Allah rahmet eylesin. Allah mekanı cennet etsin.
Ben e, işte Nuri abi de vardı. Benim Said nerede? O Said gel, Urfa'dan geldi gitti herhalde dinlemeye geldi. Biraz yorgundu.
İnan o kadar yoruldum ki yani yol sisliydi.
Ee,
E, yağmur çok fazla vardı.
Nereden geldiniz?
Urfa'dan geldim.
Urfa'dan.
Urfa'da teyzeleri ölmüştü. Burada da halaları.
Teyzem vefat etti. Burada da bizim e, amca dediğimiz birinin eşi vefat etti.
Hı.
Aile nüfus adamız orada.
Allah rahmet eylesin.
Oraya gittik. Oradan oraya döndük tekrar.
Hmm.
Öyle bir şey oldu.
Sen bu balıkların yerini biliyor musun? Hoş bulduk, hoş bulduk. Eyvallah, hoş bulduk. Allah razı olsun. Hoş bulduk. İyisiniz? Bu paltomuzu elimizde çektin ha?
Abi alayım onu.
Hayır.
أخي أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر بتلك القيود، إذا كنت. Kahraman yiğitler yalın ayaklı, çelikten bir iman zırhı kuşandı. Adına bakmadan düşman üstüne, alev oldu yağdı, gözü karaydı. Bir yanım Gazze'dir, bir yanım Kudüs, bir yanım El Halil, bir yanım Aksa. Bu yolda verecek bin canım olsa, kurtulacak bir gün Mescid-i Aksa.